Herkese selam. Hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni Yordle haritasını hep beraber izleyeceğiz sizinle beraber. Gördüğünüz gibi geçitler bu şekilde dönüşecek. LoL'de biliyorsanız Bard var. Bard'ın geçitine benziyor. Blue'umuz ve Red'imiz bu şekilde şekil değiştirecek. Diğer orman yaratıkları ise böyle gözükecek. Kulelerin arkasını görüyorsunuz ve Nexus'taki değişiklikleri de görüyorsunuz. Sonrasında tabii ki Baron ve vadideki değişiklikler de bu şekilde olacak. Görüyorsunuz Bandle şehri haritaya geliyor. <laughs> Baron da oldukça güzel olmuş bence. Ben çok beğendim. Evet. Minyonlar da şekil değiştiriyor gördüğünüz gibi. Ve yeni Bandle haritası hayırlı olsun diyoruz. Yordle'lar bu şekilde birbiriyle etkileşime giriyor ve böyle daha büyük bir hal alıyor. Şimdi haritayı daha detaylı bir şekilde inceleyecek olursak harita genel olarak bir şekilde gözükecek. Daha önceki dakikalarda gösterdiğim gibi yine burada Bard'ın geçitini görüyorsunuz. Bard şu anda Wild Rift'te yok ama ilerleyen zamanlarda gelecektir. Bu kulelerin arkasında goldlar olacak. Bu goldlardan siz e, arkasından toplandığınız zaman gold elde edeceksiniz. Bakın şimdi Veigar'ı görüyorsunuz. Veigar oradan topladı onları. Kule arkasında birikecek bunlar. Yine her kulenin arkasında bunlar böyle olacak. Tabii ki düşen kulelerin arkasında olmayacak. Yine base'den bir geçit açılıyor. Bu base'deki geçitle ormana ilerleyebiliyorsunuz. Nexus bu şekilde gözüküyor. Ne, yine base'den iki geçit, yani Red Side ve Blue Side'a gidecek geçitler olacak. Yine bu Blue'nun yanında olan geçitte aktif olacak. Bu geçitle karşı tarafa doğru ilerleyebileceksiniz. E görüyorsunuz ormancı bu geçiti kullanarak ormanına doğru ilerleyecek. Burada gördüğünüz gibi etkileşime gireceğiniz yaratıklar çıkıyor. Sonrasında da bu rift'in olduğu tarafta bu şekilde dönüşüyor rift. Daha sonrasında alameti kuleye saldığınız zaman da böyle kuleye doğru çarpıyor ve üç adet yaratık çıkıyor.
Bunlar sırayla ölüyor tabii ki. Gördüğünüz gibi. Sonrasında Baron. Baron bu şekilde şekil değiştirecek. Yampiri'yi de görüyorsunuz. Yampiri de daha farklı gözüküyor. Harita oldukça tatlı bence. Ben bayıldım. Ben zaten Yordle'ları çok seviyorum. Bandle şehri de çok güzel. Görüyorsunuz bu topçu minyonlar şekil değiştirmiş. Burada rakip minyonları görüyorsunuz. E, dost minyonları görüyorsunuz. Oldukça tatlı gözüküyorlar ve Baron'un buff'ını aldığınızda bu Baron buff'ı mor değil de böyle e, sarımsı bir renkte, gold renginde ve daha farklı sembollere sahip. Blue ve Red'i gördüğünüzde de bu şekilde çiçeklere sahipler. Daha böyle ağaç figürlü şeyler var etrafında. Şimdi Rumble gelecek zaten biliyorsunuz dokuz Ocak'ta. Rumble'ın oynanışı yayınlandı. Wild Rift'in kendi sayfasında, oradan inceleyebilirsiniz. Instagram'da da paylaştım ve buradan da görebiliyorsunuz Rumble'ın oynanışını. Rumble solo'da oynanan bir şampiyon. Şimdi Gnar gelecek biliyorsunuz. Gnar'ın oynanışı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi orada ultisini açmıştı. Şimdi Poppy de geliyor. Poppy de bir Yordle biliyorsunuz. Poppy'nin oynanışı da bu şekilde olacak. Poppy yine çok güçlü bir şampiyon. Solo'da oynanacak. Solo main'ler <laughs> yaşadı. Harika şampiyonlar geliyor. Poppy ultisini kullandı görüyorsunuz. Bayağı bir geriye atıyor şampiyonu. Evet, şu anda Yordle'ların <laughs> savaşını görüyorsunuz. Ve yine birbirleriyle etkileşime geçtiklerinde bu şekilde büyüyor Yordle'lar.
Geçitlerle hızlı bir şekilde koridorunuza ulaşabiliyorsunuz. Ve düellolardan bahsetmiştim. Nasus ve Renekton düellosu, Rengar ve Kha'Zix düellosu. Evet, iki Yordle birbirleriyle karşıya geldikleri zaman birbirleriyle sesli olarak etkileşime girecekler artık. Video buraya kadardı. Bandle şehri haritamıza geliyor. Siz nasıl buldunuz? Ben bayıldım. Gayet hoş ve tatlı olmuş. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve daha fazla altı nokta sıfır yaması ile ilgili bilgi almak için beni takip etmeyi unutmayın. iki bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Eğer izliyorsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. iki bin abonede çekiliş yapacağım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.